Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Surge alıyoruz arkadaşlar. Dün ben bayağı uğraştım arkadaşlar. Bakın, bu sefer gerçekten almak istiyorum. Almak istiyorum Surge'ü.
I'm gonna snuff you out.
Arkadaşlar, bakın, ben dün daha videoyu paylaşmadım muhtemelen ama videoyu muhtemelen paylaşırım. Dün 28 dakikalık bir video çektim arkadaşlar. Aradım, taradım, bütün YouTube'u aradım, taradım. Bulamadım. 10 elmas aldım. Sonra 10 elmas aldım. Sonra şey aldım. Bakın arkadaşlar, zaten burada yazıyor. Ömer demişim bunları. Bunlar başka bir şey. Ya Surge'ü açmak için 2 elmas eksik. 2 saattir arıyorum, bulamadım 2 elmas ya. Yes, 17.000 kupa. Hem de 18 dakikada 17.000 kupa oldum arkadaşlar. Arkadaşlar yani Surge'ü bugün alacağım. İnşallah arkadaşlar, ben dün açamadığım için buradan biliyorsunuz ki şimdi aldım. Pizza verdi. İnşallah açabilirim yani. Açamazsam artık çıldıracağım. Yani 2 gündür uğraşıyorum, açamadım bir türlü. O zaman arkadaşlar Surge'ü alalım. Ne dersiniz? Bence iyi olur. O zaman Surge'ü alıyorum arkadaşlar. Evet. Surge'ü alabiliyorum. O zaman arkadaşlar 3 bir dakika. Öncelikle bir de kostümlerine bakalım. Şaka yaptım, almayacağım. Bir önceki videoda da almayacağım dedim ama şaka yapmamıştım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ilk şeye bakalım.
Time to take Spooky for a walk.
Şuradan kostümlere gireyim. Dün aradım aradım bulamadım kostüm yerlerini. Unutuyorum ben bazen. Şimdi arkadaşlar Surge'ün kostümlerine bakacağız. Surge nerede birader? Surge. Surge. Nerede, ben göremiyorum. Surge! Sünger! Oğlum nerede bu? Surge. Hey Surge! Ko, Crow, P, In, Leon, Sandy, Gır. Heh, buradayız. Şimdi arkadaşlar ev yapımı Surge var.
Somebody call for Surge.
Güzel. Bunu alabiliyorum.
Go, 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 go!
Bu da güzelmiş.
Power Surge!
Oo, bu da iyi bu arada.
Feel the surge!
Surge. Of, bu da çok iyi.
Go, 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 go!
Bunları gerek yok zaten.
Juicy!
Bu iyi.
Go, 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 go!
İyi. Bir de bu iyi. Bunların üçünü sevdim. Bu iyi değil ya. İkisini sevdim. Bunların ikisini sevdim. Kızıl Şövalye ve Kraken şeyi sevdim.
Go, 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 go!
Alabilirim şu şeyi. Arkadaşlar tamam, o zaman alıyorum. Şuraya da atayım.
Surge aldım. Şimdi. Surge aldım şimdi dedim arkadaşlar. Bir dakika şöyle bakalım. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar Surge alıyorum. Surge alıyorum şu an. 3 2 1. Arkadaşlar Surge aldım. Evet, Surge geldi arkadaşlar. İşte bu. Efsanevi karakter Surge. Ne bir şey daha veriyormuş. Ender verdi ya, karakter daha yeni çıktı ya. Sıfır pizzam kaldı. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Arkadaşlar tamam, şimdi Surge'ü deneyeceğim bir seviyede. Şimdi bu Surge'ün neleri varmış şimdi yüksek volta. Surge aşırı yükleme ya da bunları en son bakarız arkadaşlar. Surge'ü seçelim ve tek hesaplaşmada oynamaya başlayalım. Dön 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 dön. İnşallah videonun sesi geliyordur ya. Şimdi pro oyundayız lan. Pro oyundayız.
Surge Protector.
Surge Protector. Çok yavaş ama. Birazcık bu sıkıntı. Sırtım kaşınıyor. Tıraş olduk. Oo. Kimsin lan sen? Hayır hayır hayır. İlk baştan ölmeyelim. İlk baştan ölmeyelim. Tam öldürdük. Uf, çok pis canımız kaldı bu arada. Biraz yavaş bir karakter arkadaşlar herhalde. Ama efsane bir karakter, bir şey olmaz. Şurada bir El Primo var. Bunlar bot herhalde arkadaşlar. Bot olur yani. Bekle lan. Vur lan. Bak. Arkadaşlar. Uzaktan kaç milyon vuruyor? Uzaktan kaç vuruyor? 16 vuruyor. Uzaktan sana vurursam kaç olur? Oo, uzaktan 1000 kat daha yok. Çok yani 100 daha fazla vuruyor. Oha lan. Lan ben niye maskeliğe dönüştüm? Ne oluyor? Surge'ün beyni değişti. Surge'e ne oldu öyle? Kimsin sen? Oo, şimdi güçlü vuruyordu. İyi abi. Burada karakter de bayağı iyi. Yani sevdim bayağı karakteri. Ben bunda bayağı kasarım bu arada. Ben Surge'la bayağı kasarım. Alabilirim yani. Şimdi üçüncü gün değil mi bu? Evet. Şimdi diğer şeylerde mega kumbara geliyormuş. Şimdi arkadaşlar diğer şeylerde deneyeceğim.
Şimdi hesaplaşmada tik. Savaş topunu deneyeceğiz. 3'e 3 savaş topunu deniyoruz. Dam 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 dam. Evet arkadaşlar, rakibimiz yine bot olsun. Arkadaşlarım da bot. Bir tek ben bot değilim.
Surge Protector!
Protector. Allah öldüm.
Juice.
Öldüm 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 öldüm. Lan nereye vuruyorsun be? Suyu çekeyim mi birader burada? Güzel su çekilir. Pat pat. Koş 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 koş. Surge Protector. Surge Protector. Koş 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 koş. Birader ben burada ölürüm ama. Surge Protector. Adamlar tek attı be. Biz daha vuramadık be. Ne yapıyorsun be? Cabbar. Cabbar ne yapıyorsun? Ulan elimde vururum tencerenin kafasını. Ha Paul gol attı lan. Oğlum bota yedik ya. Bota göre yedik. Bismillah. Birader oynayacağınız oyuna tüküreyim. Bot musunuz desin. Ya ne bekliyorsun orada?
Go, go, go,
Hareket yapıyor bir de ama. Birader. Bak bot gitti gol attı. Sen orada bekliyorsun mal.
Surge Protector!
Abi mal ya. Ne oldu bot? İnternetin mi kesildi? Ha ne yapıyorsun birader? Neyse attı.
It's party time!
Çok iyi değil. Çok da iyi değil. Çok kişiye karşı şey yapamıyor. Çok iyi değil arkadaşlar. Şeyden çok iyi değil yani. Yani hesaplaşmada iki daha iyi. Vur bir tane daha ya. Bir tane daha vur biraz. Sana. Oğlum bir şey yapamadınız. Botsunuz oğlum siz ya.
Go, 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 go!
Gelsin burada, ben buraya pusu kurdum. Gelsin buraya.
I'm all out of juice.
Hadi. Aa oğlum bak niye bekliyorum lan orada? Koş, koş, koş.
Surge Martin. Protector. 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 Surge Protector. Aha, ne oluyor? Lan oğlum çıksana. Yardım etmek nasıl 75 bin? Vurdu. Baby baby baby. Abi bayağı uzun sürdürdü ya. Ben açıkçası burada hiç sevmedim bu karakteri. Hesaplaşma da iyi. Ama burada kötü bana göre. Elmas kapmaca denemeyeceğim. Elmas kapmaca kötü. 2 ve 2 knockout diyelim biz ona. Zaten şey kasmam gerekiyor. Yarın çünkü bitecek. Pizza kasmam gerekiyor. Gideceğim karakter alacağım bir tane daha. İnşallah.
It's party time!
Ama Surge'ü sevdim, güzel. Oha be, biz öldük ki. Biz öldük ki. Bunlar beni alır tekte bile var. 20 kupa olduk diye bot gelmiyor. Bot gelsin işte. Aa! Yok satmayayım ya. Ben beleşe veririm. Aa! Ne yapıyorsun Mahmut? Cabbar. Yanar Ali Cabbar. Ne yapıyorsun? Cabbar oğlum. Cabbar. Cabbar. Allah. Allahumma salli. Allahumma salli. Aa! Benim şeyi yükseltmem gerekiyor. Bunu anladım. Şey kötü diye. O yüzden. Bunları bayağı yükseltmem lazım benim. Tamam direkt 11 seviye yapayım lan ben bunu. Yapayım mı lan? Son bir tane kaldı. Yapsam mı acaba? Ama yok ya, bitti, şeyi bitti. Yıldız gücü şimdi. Soğuk servis. Surge'ün birinci aşamayı yükseltmesi için yükseltmesi maçın sonuna kadar devam eder. Birinci aşama yükseltmesi ne ki? Maksimum etki. Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde ikiye bölünür. Bir duvara. Soğuk servis. Bunlar birazcık. Karakter çok yavaş. Karakter biraz. Aksesuar. Bedava değil mi? Yüksek voltaj. Surge devrelerinde aşırı yükleme yapar ve 10 saniyeliğine yükseltme aşaması bir arttırır. Maç ucunda kullanamadım.
Sonraki 2 saniye boyunca Surge aldığı hasarın 50 katına enerjiyi verir ve 2 mermi doldurur. İyiymiş. Bunları sonra alacağım. Hiper şarjı da sonra alacağım. Şimdi bunu seçelim. Şimdi bir daha girelim. Maç başladı arkadaşlar. 1-0 yeniyoruz. Allahümme salli, bak şimdi daha iyi oldu bu arada. Wow. Yuhuu, kazandık işte benim sayemde adamım. Şimdi 999 verdik arkadaşlar. Bak var çünkü. Süresiz olduğu için. Şimdi kaçıncı sıralamadayız biz? Hala 70 miyim ben? Ne? Ne diyorsun birader? 20 saat sonra bu yarışma bitiyormuş. 150 yapmam için benim bayağı kasmam gerekiyor. Hiç yenilmeden gitmem gerekiyor. 150 yapamam herhalde. Bu 70 falan, 70, 80, 90 olur. Müslüm Baba. Seni alır oğlum Leon. Oha, iki tane efsane bir karakter var karşımızda. Birader bekle, ben şimdi alacağım onların aklını. Kimsin lan sen? Yardım et. Yalancı sensin kinki yalancı. Kalancı. Kancacı. Kancacı. Lan oğlum yardım etsene. Birader. Ne yapıyorsun? Birader sen onları alamazsın. İmkansız derece. Alırsan 10.000 TL. Mal. Allah, oha 10.000 TL yok. Karadır. 10.000 TL yok. Vallahi götü aldı. Ne yapıyorsun birader? Gel lan buraya. Hop hop hop.
Juicy.
Gel lan. Hop hop hop. Hop. Allah, geliyor geliyor geliyor. Bir dakika bir dakika. Gel bakayım babana. Efsanevi destansı. İyi güzel iyi. 80. 100 yapar mıyız be? Ben birazcık konuk arayacağım arkadaşlar. Başaramadık. Konuk bulamadık. Konuksuz halledeceğiz galiba. Konuk ararsa artık. Konu kaçmadı. Konuk kaçmadı.
Hadi bakayım, kolay gelsin.
Let's party!
Let's party! Party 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 party. Şimdi anladım. İt herif. Gel lan buraya, yeter lan, yeter lan. Yeter lan. Aa! Adam tek attı. Sen onu alamazsın. Lan niye 8 bit alıyorsun? Gıcık. İlk önce gel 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 gel.
Surging REJ!
Allah. Geç şuraya. Can ver. Allah bismillah. Sus lan, ne göz kırpıyorsun? Mal.
It's party time!
Party time baby. Oh oh. Kırpetiston. Kırpetiston.
Boring.
Aşağı boring. Ho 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 ho. Ho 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 ho. İşmiş gari vari kız kız kız. İşmiş gari vari kız. İşmiş gari gari kız kız. Mario Ben videoyu kapatıyorum. Birazcık kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı kupa kastım. Videomuz bu kadardı. Surge'ü aldık arkadaşlar. Dünkü videoyu da yayınlarım muhtemelen. Ama bayağı uzun bir video izleneceğini sanmıyorum. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmak için aşağı tıklayın. Kanala olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.